İyi günler değerli Tempo TV izleyicileri. Ankara'dayız. Yeniden Refah Partisi'nin 3. olağanüstü Ankara İl Başkanlık Kongresi bugün yapılıyor ve Necmettin Erbakan Spor Salonu'nda Mamak'ta birazdan gelişmeleri içeriden aktaracağız.
Ve değdi gönül gönüle. Gayrı yol mu derler?
أَوَلَمْ يَرَ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ.
Ve değdi gönül gönüle. Gayrı yol mu derler? 12 Eylül 1980 sonrası Mamak'ta mahkeme salonlarındaki hüzünlü bekleyişlerle devam etti. Fetih kutlamalarındaki adanmışlık ve cesaret heyecana heyecan kattı. Ve bir gün geldi, heyecan tarif edilemez bir sevdaya dönüştü. Tadına doyulmayan, bitmesin diye dualar edilen günler. Çile zevk oldu, yorgunluk mutluluk.
Yağmur düştü, Yolumuza dolu kar vurdu,
Hayatın her karesi, her adımı onunla ayrı bir anlam kazandı.
dolu kar vurdu. Yiğit yiğide yanaşmak yine
Tek bir hedef vardı. Ona hizmet etmenin huzuruna varmak.
yine kâr oldu. Gönül gönüle deyince.
Sultan Alparslan narası atanlara, yıkılmaz kale gibi görünen ama aslında kağıttan kule olan sırtça köşklere sığınmış zavallılara, kalabalıklarına güvenerek dünyaya kuduz salyası dökenlere, adına münhasır Bizans oyunları ve stratejilerine kafa yoranlara karşı inandığı hedefine kilitlenen ve sadece Yaradan'ına güvenen, kalbinin derinliklerinde Allah sevgisi ve ona karşı vazife vazgeçen, Sultan Alparslan'dan Malazgirt'te ok toplayanlara, Kanuni'den azaplara, Sultan Fatih'ten surlardaki Ulubatlılara, Kutlu lider Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamdan en ücra yerdeki mahalle temsilcilerime, Yeniden Refah Partimizin lideri Doktor Fatih Erbakan'dan başkentim Ankara'mın güzide seymenlerine, mücahitlerine, gönüldaşlarıma, yol arkadaşlarıma, dava kardeşlerime selam olsun.
Üyeler oy kullanıyorlar ve yanımızda yine Ankara'nın Çankaya İlçe Başkanı Erdoğan Cineviz var. Onun görüşlerini alacağız. Hayırlı olsun yeniden. Siz neler söyleyeceksiniz bugüne yönelik?
Allah razı olsun. Öncelikle sizlere de teşekkür ediyoruz katılımınızdan dolayı.
Sizden de Allah razı olsun.
Çankaya İlçe Başkanlığı olarak bugün Ankara İl Kongremize katılım sağladık. Delegelerimizle beraber, <clears throat> üyelerimizle beraber. Hayırlı olur inşallah. Yeni olağanüstü kongremiz Ankara'mıza, ülkemize, vatanımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yeni il başkanımız Mustafa Yanılmaz başkanımıza başarılar diliyorum. İnşallah Çankaya'yla, Ankara'yla, bütün 25 ilçenin koordinasyonuyla, dayanışmayla, birlik beraberlik mesajıyla Ankara'da yeniden Refah Partisi'ni 25 il ilçemizde ve özellikle Çankaya ve Büyükşehir Belediyecilik anlayışlarımızda Yeni PR'larımızla, yeni gücümüzle, yeniden refahın adil düzen anlayışını Ankara'ya yaşatacağımıza inanıyorum. İnşallah yeni başkanlığımızla, yeni başkanlarımızla Ankara'da bir renk katacağımızı düşünüyoruz başkentimize. Çankaya'da bu konuda profesyonel kadrolarıyla beraber, teşkilatçılık anlayışlarıyla beraber, Ankara İl Yönetimiyle beraber koordinasyonlu bir şekilde Ankara'mızda yeni bir vizyon, yeni bir çığır, yeni bir ses getirmek istiyoruz. Bu yüzden de bu katılımdan dolayı da kongremize katılan tüm camiamıza, yöneticilerimize sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Sizlere de başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Efendim, Yeniden Refah Partisi Ankara 3. Olağanüstü Kongresi sona erdi. Evet, il başkanlığı, daha doğrusu mevcut il başkanı Mustafa Yanılmaz yeniden üyelerin oyuyla yeniden il başkanı seçildi. Yönetim atamaları yapılacak. Evet, bugünkü aktaracaklarımız Doktor Necmettin Erbakan Kongre Merkezi Mamak Ankara'da. Bunlar, görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.